Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç yakın arkadaşının nişan törenine gitmiş ve nişan töreninden bizlere yeni görüntülerini paylaşmış. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in vakti olmadığı için e, nişan töreninin başladığı vakitte oraya gelememiş ve birazcık nişana gecikmiş. Bunu da belirtti ve çekimlerden geldiği için olduğunu da söyledi. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yeni görüntülerini sizlerle paylaştım ve arkadaşlar, Erkan Meriç'in bu görüntüleri çok sevilmiş. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.